Hepinize merhaba dostlar. Bu sıralar üst üste sistem videosu paylaştığımı fark ediyorsunuzdur. Ama şunu belirteyim, bu daha başlangıç abi. Daha neler neler gelecek. O yüzden kanalımı takipte kalın ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi bu videoda İncehesap işbirliği ile on iki bin altı yüz K F işlemcili ve R T X dört bin yetmiş Ti Super'li bir sistem hazırladık sizlere. Fiyatını birazdan söyleyeceğim, merak etmeyin. Tek tek ele aldığımız zaman benzer sistemler piyasada yaklaşık elli sekiz, altmış, altmış beş bin T L bandında seyrediyor. Ama İncehesapla oluşturmuş olduğumuz bu sistemin fiyatı kırk yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Özellikle böylesine güçlü bir kartı kaçırmamanız için çok güzel bir fırsat. Sonuç itibariyle sistemde belli başlı yükseltmeleri sonrasında da yapabilirsiniz veya özelleşme kısmında yaparsınız. Yine her halükarda rakiplerden veya tek tek toplamaya nazaran daha avantajlı olursunuz. Şimdi vakit kaybetmeyeyim, sistemde kullandığım bileşenlere geçeyim. Anakarttan bir gram kısmadık mesela abi. M S I'nin Pro B yedi yüz altmış M P modelini görüyorsunuz. Micro A T X standardında bir anakarttır fakat dört adet bellek slotu yer alıyor. iki adet N V M E M iki yuvası var. Hatta tekinde soğutucu bile eklenmiş durumda arkadaşlar. Genelde bu tür sistemlerde hala günümüzde H altı yüz on gibi anakartlar görüyoruz ama burada güzel bir anakart kullanmaya özen gösterdik. Tabii ki de kullandığımız işlemci Intel'in Core i beş on iki bin altı yüz K F'si. Aslında baktığınız zaman iki nesil geride kalıyor. Fakat performansı çok iyi arkadaşlar. on çekirdekli bir işlemci bu. Hatta canlı oyun testlerinde göreceksiniz dört nokta beş gigahertz gibi yüksek frekanslarda da çalışabiliyor. Ama eleştirilerimi ben her daim yapıyorum arkadaşlar. Bu tür sistemler stoktaki olan donanıma göre oluşturuluyor. Açıkçası bana kalırsa bütçeniz varsa on üç bin dört yüz gibi veya on dört bin dört yüz gibi işlemcilere yönelebilirsiniz. Daha güncel bir işlemciye sahip olmak isteyenler için bu öneriyi yapıyorum. Sonuçta kullandığımız anakart bu tür işlemcileri, üst seviye işlemcileri de destekleyebilir. Hatta on dört bin altı yüz K bile takabilirsin kardeşim. Özelleştirmede bunların hepsi yer alacak. E geliyoruz RAM kısmına. Team markasının Vulcan D D R beş RAM'lerini kullandık. on altı gigabayt kapasitede dual RAM'lerdir ve beş bin altı yüz megahertz frekansında. Ama demiştik ya anakartımızda dört adet slot var diye. Dilersen bundan bir set daha eklersin ve otuz iki gigabaytı da yükseltebilirsin. E, depolama kısmında bir değişiklik olacak. Ben, e, sistem bana geldiğinde James'tan M iki S S D ile sunuldu. Fakat S S D'nin stoğu çok kalmadığından ötürü bunu değiştirecekler. Yanılmıyorsam Kingston'ın N V M E M iki S S D'sini takacaklar. Aklınızda bulunsun. E geliyoruz tabii ki de ana donanımımızda. O da Gainward'ın Panther serisi R T X dört bin yetmiş Ti Super'i. Üzerinde üç adet fan bulunuyor. Yaklaşık üç slotluk da kalınlığı var. Bayağı üst seviyede bir soğutucu kullanmış. Hatta backplate'i metalden üretilmiş arkadaşlar. Soğutma performansını oyun testinde göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız. Ekran kartının fan hız değerlerini bile ben oyun testlerimde sizlere her daim gösteriyorum. Yani bin üç yüz bin beş yüz R P M'de bu kart altmış dereceleri kolay kolay geçmedi abi. Bazılarının anlattığı gibi değil, benden size söylemesi. Videoyu sonuna kadar izleyin, zaten kendiniz de karar vereceksiniz arkadaşlar. E tabii ki de on altı gigabayta sahip bir bellek yapısı da bulunuyor. R T X dört bin yetmiş Ti Super'leri Nvidia sonradan çıkartmıştı, biliyorsunuzdur bunu. E, daha üst seviye rekabetçi demeyeyim de hikayeli oyunlarda bellek kullanım miktarı yüksek çözünürlüklerde büyük bir ihtiyaç oluyor. iki K'da yüksek çözünürlüklü oyunlar oynadığınız zaman on iki on üç gigabayt bellek harcıyor arkadaşlar. Yani standart on iki gigabaytlık dört bin yetmişlerden çok daha başarılı bir karttır dört bin yetmiş Ti Super. Ayrıca ışın izleme desteği ve D L S S desteği de sunuluyor. Oyunlarda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi bir oyunda daha güzel görsel şölenlere varabiliyorsunuz ve D L S S sayesinde, D L S S üç sıfır sayesinde yüksek F P S değerleri de alabiliyorsunuz. E tüm bu bileşenleri topladığımız kasaysa gördüğünüz gibi Game Power'ın Savagis modeli. Ön panel boydan boya mesh bir ızgaraya sahip. Yan tarafında temperli bir cam var. Toplamda dört adet R G B aydınlatmalı fanlar yer alıyor. Üstündeki reset tuşuna atamasını yapmışlar ve R G B renk efektlerini de değiştirebiliyorsunuz. Hatta fanların hız kontrolünü direkt anakart üzerinden yapıyorsunuz. Benden size söylemesi gayet güzel. Bu kasayı kullanmamızın sebebi ise ekran kartımız boyut itibariyle çok büyük abi. Anca bu kasaya girdi. Ayrıca donanım yükseltmesi yapıp işlemciyi daha üst seviye bir model kullanırsanız diye kasanın üst panelinde üç yüz altmış milim radyatör desteği de var. Yani sıvı soğutma bile takabilirsiniz. Ayrıca iç kısımda dahil olarak yedi yüz elli wattlık seksen plus sertifikalı bir güç kaynağı da bulunuyor. Bu donanımları rahat rahat besleyebiliyor. Şimdi vakit kaybetmeyeyim. Canlı oyun testine bir geçeyim. Değerleri hep beraber görün. Hoppa, iki K'da C S iki sıfır. iki K'da nasıl konuşamadım la. iki yüz küsüre F P S, bunu da vurduk iki yüz kırk. Hop, havada vurdum. Oğlum bu sıra bayağı güzel oynuyorum ha. Ah, beni patates ettiler, neyse. Bakın abi, bu oyun ekran kartı ve işlemciye çok ahım şahım abanmıyor arkadaşlar. Yani işlemci yüzde altmış kullanımlarda, ekran kartı, e, pardon ekran kartı yüzde altmış, işlemci yüzde otuz küsürlerde. Ulan bakacağım diye öldüm ya, neyse. Sıcaklıklar çok iyi. Şu an elli derece ama tabi sistemi yüke sokan oyunlarda bu oran daha da değişecektir haliyle. Ki bu hali, <laughs> bu, bu şekliyle bile çok güzel abi. Ya yine öldüm, yapacak bir şey yok. İşlemci yetmiş bir yetmiş iki. Normal abi bu seviyelerde. Kim sıktı la bana? Neyse, güç tüketimine baktığımız zaman ekran kartı yüz kırk wattlarda. Dediğim gibi bu da yükselecek sistemi yüke sokan oyunlarda. İşlemci ise altmış altı altmış beş watt güç tüketiyor. dört bin dört yüz küsür megahertzlerde çalışıyor, gayet güzel. Ama dediğim gibi bütçeniz varsa işlemciyi bir üst seviye modellerle değiştirmeniz mümkün. Çünkü kullandığımız anakart B yedi yüz altmış abi, anladınız mı? on dördüncü nesil işlemci bile takabilirsiniz bu anakarta. Ya yeter be, üst üste ölüyorum. Ortalama iki yüz elli F P S üstünü Rahatlıkla alabiliyorsunuz abi. Onu söyleyeyim sizlere. Bence gayet güzel bir değer. Yani böylesine bir sistemde zaten her dakika online oyun oynanmaz. Hani hikayeli oyun oynamanızı daha çok öneririm. Çünkü bu kartın keyfi o şekilde çıkar. Yok ya, bugün beni paso öldürüyorlar arkadaşlar. C S'yi burada bırakayım. Bir de Valorant'ı deneyeyim. Benim nefret ettiğim oyuna geldik, Valorant'a. Çoğunuz istiyorsunuz diye ekliyorum bu oyunu. Yoksa var ya <laughs> normal hayatta oynadığım bir oyun değil. Çünkü hiç kill alamıyorum abi. Çok acayip. Ben anlamadım bu oyunu. Bakın en yüksek ayarlarda iki K'dayım. üç yüz üç yüz kırk F P S civarında. Aa, bunu biri öldürmüş. Helal olsun adama lan. Tabancayla nasıl kill alıyorlar ben de anlamıyorum. Allah Allah Allah. <laughs> Tüm şarjörü boşalttım, sıfır anasını satayım. Bir tane kill bile alamadım. Çok acayip ya. Bak abi, ekran kartı yine serin. kırk beş derece abi. Buz gibi gerçekten. Bu oyun çünkü ekran kartını çok yüke sokmuyor. Gördüğünüz gibi yüzde otuz sekizlerini kullanıyor. Nerede millet? Şuradan bir gideyim abi bakayım. Ölmez sağ kalırsak. İşlemci deseniz. Aa, oyun bitmiş lan meğerse. Millet öldürmüş diğerlerini. O kadar oyunla alakam yok abi, düşünün. Neyse bu sefer sağdan gidelim bakalım. İşlemci deseniz yüzde otuz yüklerde, altmış dokuz derecelerde, dört bin dört yüz megahertz frekansta çalışıyor yine. altmış beş watt falan güç tüketiyor. Ekran kartı da yüz yüz yirmi watt tüketiyor bu oyunda. Diğer oyunlarda daha fazla tüketecek. Allah! Ben vurmadım, öbür herif vurdu. <laughs> Yusuf Yusuf. Ama olsun. Abi gördüğünüz gibi üç yüz F P S güzel bir değer. Sizler istiyorsunuz diye Valorant'ı ekliyorum arkadaşlar. Yani ben şimdi sistemi biraz daha yüke sokan oyunlara doğru geçeceğim. Ee, sonuçta, e, ekran kartı ve işlemcimizin ne kadar ısındığını daha iyi görebilmemiz de önem arz ediyor. Başka da yok. Neyse, Valorant'ı kapatıyorum arkadaşlar. Sırada Cyberpunk iki bin yetmiş yedi var. Ayarları göstereyim sizlere. Şöyle bir geri geleyim. Göstergemi kapattım. Settings. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel odağımı ortaya doğru alayım. iki K'dayız yine. Grafiğe geldiğimizde oyun tamamıyla high ve ultra ayarlarda, yani en yüksek ayarlara çekilmiş durumda. Yukarı çıkıyoruz. Bu oyunda D L S S desteği var. D L S S'i kalite moduna aldım. Balansı almadım bilerek. Hatta iki K çözünürlükte performansa falan da alabilirsiniz. Frame Generations'a açık arkadaşlar. Göstergemi açıyorum. Tekrardan geri geliyorum. Maksat şöyle etrafa yalandan sıkacağım abi bak. yüz on üç F P S gayet güzel. Ekran kartı bellek kullanımına bak abi. dokuz nokta dört gigabayt. Yani on altı gigabaytlık belleğe sahip olmamızın güzel bir avantajı. Yani yüksek bellek ihtiyacı duyan oyunlarda sizlere bir artı kazandırıyor. Ekran kartı kullanımı yüzde doksan beş üstüne çıkıyor. altmış bir derece abi, altmış derece. Bu muazzam ötesi bir değer gerçekten bakın.
Yani kartın backplate'inin de metal olarak üretilmiş olması bir avantaj kazandırıyor soğutma tarafında arkadaşlar. İşlemciye geliyoruz abi. Bu oyunda mesela yer yer seksen yediye ping atıyor. Bazen böyle yetmiş beşlere düşüyor. yüzde elli dokuz kullanımlarda dört bin dört yüz seksen megahertz ve seksen watt güç tüketiyor. İlerleyelim biraz daha abi. Şuradan birileri sıkıyordu bana. yüz yirmi F P S iki K ultra ayarlarda. Çok güzel abi. Cidden mükemmel ötesi. Cyberpunk'ı da gördünüz bu sayede arkadaşlar. Ekran kartı bakın iki yüz elli wattlık güç tüketimine çıktı. Yani normal dört bin yetmiş ve dört bin yetmiş Ti'ler mesela iki yüz watt, iki yüz yirmi watt civarında ama bu kart iki yüz elli wattları rahatlıkla görüyor. Hatta üstüne de çıkıyor. Power limiti bu şekilde yani arkadaşlar. Cyberpunk kapattım. Bir de Spider-Man deneyelim. Ondan sonra genel değerlendirmeye geçelim. Son oyunum Spider-Man arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi oyun ayarları tamamıyla very high'da, yani en yüksekte. Display kısmına geliyorum. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel yani iki K çözünürlüğündeyiz. Monitörüm zaten yüz altmış beş hertz tazeleme hızında. Aşağı indiğimde bu oyunda D L S S desteği var. Kalite modunu aldım ve Frame Generation'da bulunuyor. Bu sayede daha yüksek F P S'lerde sağlayabiliyor. Göstergeyi açıyorum. Geriye geliyorum abi. Bak. Hop şöyle biraz uçayım. Şuradan Q diyeyim. Abi yüz doksan sekiz iki yüz F P S. Muazzam değer. Ekran kartının sıcaklığına bak abi bak. Aa lan nereye gittim? Anam. <laughs> Allah'ım ne yaptım ben? <laughs> Dur neyse şuraya çıkayım. Bak ekran kartı elli dokuz derece. Muazzam ötesi iyi. yüzde seksen dört seksen beş yüklerde. Gayet iyi. D L S S açtığımız zaman kaynak kullanımı azalıyor demiştik zaten sizlere arkadaşlar. Bu gayet normal. İşlemci deseniz yüzde yetmiş yedi yetmiş sekiz yüklere ulaşıyor. Oy beni patlatıyorlardı fena. Allah'ım Allah'ım. Hop şunu patates ettik. Okey. Şuradan yine bir Q diyelim. Bak ekran kartı yüz yetmiş yedi yüz seksen watt güç tüketiyor. Tabi bazı oyunlarda bu oran yüz doksanlara falan da çıkıyor. iki yüzlere çıkıyor. Bu gayet normal. dokuz gigabayt, dokuz nokta sekiz gigabayt belleğini harcıyoruz. Abi daha ne olsun ya, cidden muazzam ötesi abi. İşlemci tabi yani bu soğutucuyla bile seksen dört seksen beş hatta seksen yedi dereceleri gördü. Açıkçası bir termal macununu kontrol etmem lazım. Ben toplamadım sonuçta. Hani stok fan da olsa <laughs> bu on iki bin altı yüz K F işlemci bu sıcaklığı görebilirdi doğal olarak ama yine de bana biraz fazla geldi arkadaşlar. Neyse, Spider-Man'deki değerleri de görmüş olduğunuz bu sayede oyunu burada kapatıyorum. Son oyunumdu. Genel değerlendirmeye geçiyorum. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Gainward'ın Panther R T X dört bin yetmiş Ti Super'i nasıl serin çalışmıştı. Hem de fan hızlarına dikkat ettiyseniz bin üç yüz bin dört yüz R P M'lerde dönüyordu ve Cyberpunk gibi bir oyunda bile altmış altmış bir dereceyi geçmiyordu abi. Buz gibi gerçekten. Bazıları diyor ya gainward on derece daha sıcak çalışıyor. Abi bu karttan karta göre değişir. Bildiğimiz, bilindik markaların kartlarında bile bazen sıcaklık sorunları oluşabiliyor. Bu tür sorunları tüm markaya yıkmak bizlere yakışmaz arkadaşlar. Biz ürünün kendisine göre, yani üretilen modele göre değerlendirme yaparız. Değerler kötü çıkıyorsa kötü deriz, İyi çıkıyorsa bu videodaki gibi iyi deriz abi. Bu kartın da performansı çok iyiydi çünkü dediğim gibi hem boyutu itibariyle büyük, daha kalın bir soğutucu var, üç tane fan yer alıyor ve arka kısmındaki backplate'de metal tutulmuş. O yüzden soğutma tarafında gayet başarılı. Ama aynısını işlemci için söyleyemeyeceğim abi. Mesela Xigmatek'in küçük boyutlu doksan iki milimlik fan barındıran kule tipi bir soğutucusu bulunuyor. Yani seksen beş seksen altı dereceleri gösterdi oyunda. İşlemci yer yer böyle seksen seksen beş watt güç tüketimlerine erişebiliyordu. Yani stok fan taksak bile neredeyse aynı olabilirdi diyebilirim. Fakat burada dikkatimden kaçmayan bir şey var. Frekans biraz daha yükseklerde çalıştı arkadaşlar. Açıkçası soğutucuyu belki değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Eğer işlemci yükseltmesi yapacaksanız on iki bin altı yüz K F yerine on dört bin altı yüz falan alacaksanız muhakkak bir sıvı soğutma kullanın arkadaşlar. Bu arada bu on iki bin altı yüz K F'nin kutusu değil. Ben farklı bir i beş işlemci kutusunu koydum masama. Açıkçası anakart tarafında da gayet güzel. Fiyat olarak ama bence kaçırılmayacak bir fırsat. Yani kırk yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye R T X dört bin yetmiş Ti Super'li bu sistemi bence kaçırmayın. Yani işlemcisi on iki bin altı yüz K F'ymiş deyip de bu fırsattan yararlanmazsanız ben gerçekten üzülürüm. Git abi üç beş farkını koy, on dördüncü nesil bir işlemci al, yine kârdasın. Çünkü rakiplerde elli beş altmış bin T L bandında satılıyor. Ben de fiyatı duyduğumda dedim hemen yollayın, ben dedim video çekeyim bu işe. Açıkçası başka da bir şeye gerek duymuyorum. Son karar daima sizlerindir arkadaşlar. Ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.